Evet arkadaşlar, bugün yine bu oyunu çekeceğiz çünkü neden olmasın. İkincisini yapmam gerekiyordu. Niye başlamıyor? Dur haberleri okuyayım. Pizzacı olmayan bütün dükkanların kapalı olmasını bekliyoruz. Bu nasıl bir beklenti lan? İzlemeyeceğim abi. He. Al abla sana mükemmel bir pizza. Beleş patlıcan. Benim şeyim ne? Al. Oh beleş patlıcan. Gösterme şeyinde olmayınca da maksimum bu kadar oluyor. Galiba az önce yanlışlıkla 8 dilimi böldüm. Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza. Bu nasıl bir istek o?
Abla ne anlatıyorsun? Durun. Ya kapı çaldı, ona baktım geldim. Sadece tamam. Sos. Ve cuk. Sucukları çok iyi dağıttım değil mi? Üzgünüm ama bitecek. O da çok dağınık. Selam, naber? Sucuklu pizza istiyorum. Yarısında sos olmasın. Fake atıyor. Abi ama bugün yarı yarıya günü. Niye yarısında sucuk olmuyor? Ay ne? Sos. Has. Git. Bir yarısında sucuk olmasın. Sos olmasın. Ne demek, manyak mısınız? Has. Abi senin pizza çok pişmiş olacak, özür dilerim. Niye geri gelmiyor bu? Yallah çöpe. Bir tane ekstra sucuk koydum adama. Promosyon.
Lan. Bana iltifat etti. Ya şapşik. Yine küçük bir aksaklık. Ve sosisliği açtım. Bakın. Bu gevrek gibidir. İlk başta sos konur. Bu kadar salak bir soru olamaz. Onlar da salak. Enes'in sandalyeleri 1900. Ben niye pizzanın üzerine oturuyorum aga? İtalyanlar gelecek, beni öldürecek. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? İki kere fırından geçir. Alamazsın dersem ne yapacaksın? Al sucuklu hamurun. Bu ne oğlum? Türkiye'deki insanların ten rengine benzemiş. Efsaneye göre bir pizza aratmış. Hepsine hükmedecek bir pizza. Hepsine hizmet edecek. Hepsini bir araya getirecek bir pizza. Ve peyniriyle besleyecek. Galiba her şeyden istiyor. Dur lan, ilk önce peyniri koyarsam ne oluyor? Sos da altına geliyor. Ama ben sosu göremiyorum ki.
Bu oyundaki insanlar neden bu kadar salak anlamıyorum. Biraz sevgini katabilirdin adamım. Benjamin kim oğlum? Abi kahvaltıda pizza mı yenir, geberir misin? Dur abi, sana ilave birkaç tane daha sosis koyayım da. En azından mutlu öl. Bu ne? Al. Buna şuraya bir bakacağım. Abimin yanından salak saçma sesleri geliyor olabilir. İnşallah gelmiyordur. Lan kaydı durdurmuştum. Müşteri gitti beklerken. Alabilirsin abi. Bak abi, yeni tarifimiz var. Sosisli pizza. Çok beğeneceksin. Al abi.
Aga Allah aşkına çıkan reklama bakın. Bu ne? Ne oyunu olduğunu bile. Okey oyunuymuş ama. Bu ne oğlum? Buna tıklayınca da Play Store atıyor. Yapacağınız reklama var ya. Çok güzel bir reklam yapmışsınız. Çok sevdim. Mükemmel. Mantarlı. Aldım gitti. Musa'nın masa. Geçen Enes'i satmışlar bunlar. Aga almayacağım şunu. Almayacağım, tamam mı? Bırak beni. Bir sucuklu peynirli ve sosisli pizza. Bir de sucuklu peynirli ve sosisli. Abla sen benimle... Abla 6 tane pizza yapamam sana, özür dilerim. Yapmıyorum lan. Burada oturup sabaha kadar bekleyeceğim. Gidene kadar. Çünkü çok otizmlisin, pardon da. Ya da al. Çok güzel bir pizza yapacağım sana. En azından keseyim de ayıp olmasın. Ha, bir tane daha hamur istiyor. Al bir tane daha hamur. Benle böyle billur geçersiniz. Ben de sizle billur geçerim şerefsizler. Hatta sana yanık pizza yapacağım. Öyle bir yakacağım ki onu. Mükemmel pişmiş bir pizza. Daha güzel hiçbir şey olamaz. Al. Oğlum bunlar da. Dilenciler bir bitmiyor anasını. Ama diğer adam daha sigma.
Diğer adama ben pizza yaparım. Çünkü o ileride karşılığını veriyor. Ama sana yapmam. İki tane pizza. Lan bunun mutluluğu var. Hemen böyle dilenciye var ya. Şak şuk şak. Al yersin bunu. Ne başarımı? Altın kalp. Dört kere yarısından kes. Niye böyle bir istekte bulunuyorsun anlamıyorum. Ya şu tarifi alacağım ya. Görmeden yapamıyorum çünkü çok rastgele şeyler yapıyorum. Öyle yapınca da olanları görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Al. Pizza için teşekkürler. Lan pizza yiyip kaçtım, para ver. Bu adam akıllı bir reklam işte. Reklam değildir. Marco Polo dünyayı daha iyi bir pizza için mi dolaştı? Tarihçilerin yeni... Marco Polo değil de Magellan değil miydi lan o? Yok, Magellan başka. Ama aga iyi bir pizza bulmak için dolaşmadı eminim ki. Bu kadın da kafayı pizzayla bozmuş, pizza sarhoşu. Tahir fırın tamir. Kafiye gibi oldu lan. Tahir fırın tamir. Bunu okumak istemiyorum ama. İyi pizza, güzel pizza. Yardıma muhtaç iki arkadaşı doyur. Selamun aleyküm. Tamam. Vay amına. Çok iyi bir bilgi verdi kadın şu an. Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirmişim aga. Oha. Bilgi için teşekkürler.
Bu ne oğlum, bu bile para gibi bir şey. Dur, ben kendi özel rengimi oluşturacağım. Oy sağ ol abla. Durun. Şimdi birinci alan lacivert olacak. İkinci alan kırmızı olacak. Üçüncü alan siyah olacak. Nasıl oldu? Bence kötü oldu. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Birinci alan sarı, lacivert. İkinci alan sarı. Üçüncü alan da sarı. Fenerbahçe. Bu ne oğlum, ne iş yarayacak bu? Neyse, Fenerbahçe. Dükkanına yerleştirme hayır. İstemiyorum. Baharatlı düz ekmek. Bir de kalbi kadar kara olsun. Ah be adam dertli anasını. Dertli abimiz. Baharatlı. Yani sucuklu. Sucuklu düz ekmek. Çok akıllısın. Al. Ah be dertli abimiz. Kalbi kadar kara olsun. Bakalım. Galiba şöyle bir şey istiyordur. Benim az önce ben de billur geçen kadına çok güzel bir pizza yapmıştım ya. O pizzanın aynısını istiyor galiba. Çok fazla fırınlamayalım fark etmeden. Yoksa işin sonu kötü olur. Galiba bu, evet, bu kadar yeter. Allah abi sana kalbi kadar kara be. Kalbi kadar kara olsun dedin. Düz ekmek ne diyorsun abi? Hiçbir şey. Abi ekmek istiyor adam. Böyle gerizekalılar niye bizim dükkana geliyor? Gitsinler karşıya, o da gerizekalı, iyi anlaşırlar.
Para boşuna gitti. Para iadesi aldı adam. Müessesemizde iade yoktur tabelası yazalım yukarıya. Hiç kimse iade istemesin. Eh, yiyebilir. Ya bir taşak mı geçiyorsun benimle? Düz ekmek olsun dedim. Bak küfür bile ettim. Şerefsiz. Bir mantarlı düz ekmek ve bir klasik etli. Sıkıntı bende mi yoksa bu adamlar mı gerizekalı? Ben anlamıyorum. Galiba anladım. Bir tane mantarlı düz ekmek, bir tane de normal sucuklu pizza istiyor. Pepperoni. Bak bunu da beğenmezsen var ya oyunu silerim. Para da vermedi. Alabilirsin abi. Bakın böyle adam akıllı insanlar gelsin. Geliyorlar bana salak saçma şeyler söylüyorlar. İstediklerini yapıyorum ve para da vermeyip laf atıp gidiyor. Abartmayacağım. Al abi, sen de beğenirsin inşallah. Heh. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. Ay sen engelli misin? Hı. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun ne demek? He, sucuğun üstüne mantar koyacağız. Yani umarım öyledir.
Şunu almayacağım. Artık kabullenin. İstemiyorum. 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 Bunu vermeyi unutmuşum. Bak bu abla da beğenmezse vallahi gider oyunu silerim. Gider başka oyun bulurum. Onu çekerim. He tamam. Ben senin kendi özel aşçın olmam ama. Lan sen kimsin? Şeftaliler. Aman aman. Bana ver. Bana ver. Teşekkürler. 100 tane şeftali verdi maşallah. Bu ne? Oy. Ne sezonu? Buraya bir Brawl Stars geliyor. Güle güle fırıncı. Bol şans toplamakta. Neyse ben bunu burada bırakıyorum. Yoksa devam edersem delireceğim. Reklamla hadi görüşürüz bir dahaki videolarda. Yarın gelir büyük ihtimal.